Of çok sıcak. Dayanamıyorum. Bu sıcak ne böyle ya? Gidip annemgile söyleyeyim en iyisi. Üst kata klima almamız şart. Anne, baba. Şu odama bir klima alın ya. Akşam sı- akşam güneşi görüyor. Çok sıcak. Aşağı serin, yukarısı çok sıcak.
Murat ne diyorsun? Yukarı gerçekten çok sıcak ya.
Alalım bir tane klima o zaman.
Elif Sinem klima alacağız da aşkım sen idare etsen birkaç gün. Şu an hafta sonuna denk geldik Muratcığım. Şimdi gelip takmaları da bayağı zaman alacak.
Evet.
Çünkü yaz olduğu için servis sıra var dedi. Biz gittik baktık oysa ki anneciğim. Şimdi sen idare et tamam mı?
Anne.
Hadi.
Evet.
Zaten bu evden taşınacağız. Hadi anneciğim hadi. Hadi aşkım.
Of.
Of mof yok hadi aşkım.
Uf. Kendi çaremi kendim bulacağım. Nerede klima var? Buldum. Arabalarda klima var. Orada serin serin uyuyabilirim. Soğuk olsa bile sıcak klimayı açarım. Şimdi ilk önce yemekleri hazırlayalım. Sonra ise odamı arabaya taşıyacağız arkadaşlar. Arabada yaşayacağım için birkaç abur cubur şart. Benim en sevdiğim kek. İki tane içecek. Odamda suluğumu da alırım. Şimdi diğer tarafa. Hadi gideyim. Şimdi odama gidelim. Odamı taşıyacağız. Bu şimdilik burada dursun. Acaba annemden yardım istese miydim? Kızardı ya bana, olmaz derdi. Arabada yaşanır mı derdi. Şimdi elime ne alacağım? Terliğimi alayım, içine doldururum yukarı aşağıda. Bir tane parfümümü alayım. Sonra çantamı alayım. Sonra ufak eşyaları oraya koyarım. Pembe çantam. İlk olarak terliğimi koyacağım. Al, aşağıda için doldururum o yüzden. Şarj aleti orada T F C de var. Şarj edebilirim. Sonra e, makyaj malzemelerimi alayım. Tabletimi alayım. Sonra şeyimi alayım. Buradan pahalı parfümümü alayım. Birazcık bir tane atıştırmalık alalım. Kulaklığımı alayım. Kulaklığımı alayım. Bunlar bir yine de bundan alayım. Bir de lavabo. Şimdi ise yastık alma zamanı. Arabada yastık şart, şu üçünü alayım. Bir de sarılıp uyumak için tavsiye alayım.
Bu. Allah taşıyamıyorum anne.
Murat, Elif mi sesleniyor? Ben bir tane bakıp geliyorum. Elif! Anneciğim ne oldu? Bu sepet ne?
Anne yardım et.
Ne oldu aşkım dur. Aa, bunun içinde abur cuburlar var. Murat bir gelsene.
Ne oldu Zehra?
Ya Elif Sinem buraya piknik sepeti hazırlamış. Gidiyor galiba. Elif.
Elif sen nereye gidiyorsun?
Bir gelsene bir gel. Elif. Annem ne oldu, düştün mü?
Hayır, ben araba odamı arabaya taşıyacağım için eşyaları aldım.
Neden?
Çünkü orada klima var. Kışın olsa bile sıcak klimayı açarım.
Elif Sinem sen yaz kış arabaya mı taşınıyorsun anneciğim?
Evet.
Ciddi ciddi bakayım bunlar ne? Aa, çanta hazırlamış. Murat şuna bak, en sevdiği tavşiyi de almış.
Hayır hayır, araba taşınamaz. Hadi hadi evde odada oturacaksın.
Gerçek ki.
Ama taşıyamazsın ya.
Murat burası çok sıcak. Elif Sinem haklı biraz galiba. Klima için ay arabaya odasını taşıyor. Elif dur anneciğim, tavşanı sürüklüyorsun arkandan. Arkadaşlar Elif Sinem odasını resmen ne yapıyor? Arabaya taşıyor. Artık orada mı duracaksın? Gece orada mı uyuyacaksın?
Evet. Evet.
Peki bu sepet ne?
O sepet yiyecek.
Bak bak suluğunu da almış. Murat şuna bak.
Hani elbiselerini falan almamış.
Elif Sinem elbiselerinin eve mi geleceksin?
Evet, elbiselerim için eve.
Dolabı karıştırıyor şimdi de.
Dolabı karıştır.
Suyunu da aldı. Murat, Elif Sinem taşınmakta çok ciddi.
Bir dakika bekle. Evet.
Bak odasını asansöre taşıdı. Başka nereye? Çadıra taşıdı. Başka nereye taşıdın?
Havuza taşıdı.
Havuza taşıdın. Şimdi de Elif Sinem odasını arabaya taşıyor Murat.
Evet.
Oh mis gibi. Başka neler aldın? Sepetin içinde içecek falan var mı?
Var.
Yalnız arabanın anahtarını almadı, onu da ben vermiyorum. Arabaya taşınamaz.
Arabanın anahtarı babanda aşkım.
Evet.
Bir şey olmaz.
Sen klima var diye. Aslında iyi fikir Murat. Şu Mercedes'in arkası yatıyor böyle oda gibi oluyor ya Elif Sinem'in odası. Hangi arabayı seçtin?
Bir anne.
Kızım orada yatamazsın ki, o rahat değil. Benimkine geçsene.
Olsun, ben bir anne.
Kız benimkinin koltukları yatıyor. Kocaman oda oluyor. Senin odan yapayım orayı.
Ben niye oda yapayım ki? Hayır, ben onu istiyorum.
Aşkım benim arabaya yapabilirsin.
Hayır, kesinlikle izin vermiyorum. Ben içeride odam odada yok. Taşı elbiseleri şeylerini, eşyalarını yukarıya. Evde duracağız.
Elif baban izin vermiyor anneciğim.
Ne yapacağız?
Beraber taşıyalım mı senin odanı? Ben de sana eşlik ederim, ne dersin? Tamam hadi onu bana ver. Hadi yürü yürü yürü. Elif ben yedek anahtarı vereceğim şimdi sana. Sen şunlardan alabildiklerini al, ben sana yardım edeceğim. Önce babanı atlatmamız gerekiyor. Murat. Ya ben Elif Sinem'e yardım edeceğim, yukarıya çıkarsın da. Bahçenin sulama sistemi sabahtan beri açık, bir tane kapatır mısın?
Kapatayım. Yalnız onlar hep yukarıya çıkacak.
Kapat kapat. Tamam.
Arabaya falan gitmek yok.
Tamam ya tamam, sen bahçeyle ilgilen, yürü ya. Hem birilerini gördüm, bahçıvan geldi galiba, bir bakıversen oraya. Elif arabanın yedek anahtarı var bende.
Anne diğerlerini al.
Dur dur dur, çantamdaydı aşkım, bekle. Nerede? Hah işte burada.
Anne diğerlerini sen al.
Hadi gel. Tamam aşkım yürü sen. Dikkatli ol hadi. Elif'in odasını arabaya taşıyoruz. Hadi bakalım kız, bu kocaman, ben bunu nasıl taşıyacağım Elif? Şu kulağından tutsam şöyle. Hadi gidelim. Hadi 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 koş koş koş.
Elif Sinem emin misin aşkım B M W'ye?
Evet emin.
Ya olmaz Elif, o dar ya. Bak bu şeyin arkası böyle kocaman oda oluyor. Sen beni dinle, ben Mercedes'in anahtarını getireyim.
Hayır ben bunu.
Tutturdum, bu olacak değil mi? Tamam o zaman bekle. Ay Bittoş havlıyor, bizi tanımadı.
Aç.
Biziz biziz Bittoş, havlama dur.
Açın.
Açtım aşkım, aç kapıyı. Hah, aç bakalım. Oo Elif, Barbie'li yastıkların da burada. Sen burada bayağı vakit geçirmişsin klima var diye. Şu tavşanı yere koyamıyorum, alır mısın?
Dur.
Ay Elif, bunun arka koltukları yatmıyor muydu ya?
Yatıyordu.
Al bakalım şunu da al. Klimayı kökleyelim, son ses müzik de dinleriz. Ekrandan da bir şeyler izleriz YouTube'dan, ne dersin?
Olur. Sen öne geç o zaman.
Allah! Şu çantayı da al aşkım. Tamam bekle. Ben buranın ışıklarını da yakayım, olur mu?
Olur.
Ay baban yakalarsa bizi çok kızacak Elif. Ne yapacağız?
Yakalamam.
Şuna bak, burada parfümü bile var. Elif önceden burada vakit geçirmiş arkadaşlar. Hadi bakalım. Heh, garajın ışıklarını da yaktım arkadaşlar. Şimdi Elif Sinem dekorasyonunu yapsın bakalım. Klimayı da açalım Elif'ciğim. Oo, kendisini de buraya koymuş. Abur cuburlarımız da var Elif, iyi düşünmüşsün.
Bunu yemek istiyorum ben.
Elif Sinem, klimayı hemen açalım aşkım.
Klimayı
Nereden açıyorduk, dur. Hemen şuradan açalım.
aşağıdan ben açtım.
Açtın mı? Ben tak sonuna kadar açtım. Bak şunu da şöyle açtım. Tamamdır, süper.
Kışın bile çok güzel olur.
Elif Sinem bunlar erimeden yemem. Ama dur bir dakika ya, klima böyle buna doğru vursun. Suya da vuruyor. Su zaten soğuk değil mi? Bilseydim çay demlerdim. Ne dersin? Ben bir çay getireyim mi sana?
Zaten çok güzel.
<laughs> Ama ben sıcakta da çay çok seviyorum aşkım. Sadece su var yanımızda.
Tamam.
İçecek getirdin mi? İçecek var mı?
Getirdim.
Ha nerede? Çevireyim bakayım nerede?
Kola ve süt getirdim.
Ya aşkım kola ve süt olur mu ya? Aşkım benim ya. Neyse. Şunu şöyle klimanın önüne doğru koyalım şöyle de.
Hı hı.
Odayı taşıdık ya, baban görünce çok kızacak. Hadi sen arkayı dekor et, geliyorum yanına. Hadi bakalım. Anahtarı da buraya koyalım. Hadi bakalım. Elif Sinem'in odasını arabaya taşıdık babamızdan gizli. Elif hadi dekor et aşkım. Güzelce şuna yaslan, yatacağın pozisyona getir.
Otur sen öyle.
Elif'ciğim bunlar yatmıyor muydu ya? Diğer arabanın koltukları yatıyor. Bu yatmıyor. Bu spor birazcık galiba. Aa çantam buradaymış. Çantamı buldun Elif. Tebrik ediyorum seni. Bittoş havlıyor. Bittoş haber verecek babana galiba ya. Kesin duyacak babam bahçeden sesini. Ya Bittoş'un havlamasına baban gelecek şimdi. Yalçın amcan geldi. Evde yok. Yabancı girdi zannedip buraya gelecek. Elif Sinemciğim bana de, bana ne yapalım biliyor musun? Elif o tavşanı bu tarafa yasla aşkım. Ya da neyse o tarafta dur. Ben şoför koltuğunu böyle yaslayacağım. Bana da böyle şezlong gibi olacak. Anlaştık mı? Ben eve gidiyorum. Ben de birkaç parça bir şey getireceğim kendim için. Sen rahatına bak. Anahtar da ön tarafta. Benim için müzik aç, tamam mı tatlım? İstersen YouTube'da açabilirsin. Hadi bakalım.
Ya Düş niye ağlıyor ya? Allah Allah, Yalçın abi de evde yok ya. Biri mi girdi acaba? Gideyim de bakayım şöyle ya.
Elif'in kral labubusunu da alalım. Başka? Neyse dur bakayım. Aa Elif niye geldin anneciğim?
Anne telefonu almayı unutmuşum.
Dur hemen getiriyorum telefonunu. Telefonum buradaydı aşkım dur. Elif Sinem babana yakalanmamamız lazım. Babam bahçede. Bittoş havlıyor mu hala?
Evet.
Ayakkabı giyme, terlik giy tatlım, ne yapıyorsun? Rahat edemezsin.
Bir şey olmaz.
İyi tamam al bak sana ne getirdim bak. Kral labubunu da getirdim.
Evet.
Al bakayım bunları sen.
Sen ben giyiniyorum. Sen alacak varsa daha çok al gel.
Tamam ben alacaklarımı alıp geliyorum hadi. Kendime de çayımı hazırladım. Ben hazırım. Elif Sinem gittin mi?
Hadi hadi gel gel, babam geliyor.
Yürü aşkım yürü, baban niye gelsin? Elif Bittoş'un havladığına geliyor kesin.
Evet hadi gel.
Yürü koş koş koş. Elif kapıyı kapatmadım bekle.
Ne oldu şimdi, siz ne yapıyorsunuz?
Ay. Ee, anneciğim Aysun evde yok.
Aysun gidiyorduk.
Ya köpek avlıyor. Ben hırsız falan girdi diye geldim.
Yok bizi avlıyor ya.
Bize havlıyor biz.
Siz elinizde çaydanlık, maydanlık.
Bir şey yok ya böyle biz Aysun'un havuz başında çay içeceğiz.
Siz. Ben şu arabama bir bakayım. Ben bir arabama bakayım.
Aysun ya biz Aysun'un havuz başında çay içeceğiz ya.
Bu arabanın kapısı niye açık?
Elif arabanın kapısını açık mı bıraktın?
Anahtar nereden buldunuz bunu ya?
Benim yedek anahtarım var ya. Biz Elif'in odasını arabaya taşıdık.
Ne yapacak Elif? Burada mı yaşayacak artık?
Evet burada klima var, televizyon var, her şey var. Elif Sinem'le biz burada yaşayacağız.
Hayır. Hayır çıkın, arabamı terk edin. Kendi arabanıza gidin. Yürüyün.
Elif dur anneciğim dur ya, ne olur sanki.
Arabamı terk edin, kendi arabanıza gidin.
Sen niye hazırlandın böyle, bir yere mi gidiyoruz?
Allah Allah. Evet bir yere gidiyoruz ya. Ben de son için geldiydim.
Elif'in odası o zaman gezecek, oley! Gezen bir oda Elif Sinem.
Elif.
Harika fikir. Murat şunu da alsana, birlikte içeriz.
Gelsin mi?
Elif Sinem senin odan gezecek aşkım. Şehir turu yapacak resmen. Tamam o zaman sepetimizi ver Elif Sinemciğim. Ben bagaja koyacağım. Ben de ön tarafa oturacağım. Sen de Elif Sinem'in odasını gezdireceksin. Elif Sinem macera başlasın.
Şaka yaptım. Oda oda yok. Arabayı boşaltın çabuk. Çabuk.
Ya ne olur ki sanki böyle gezdirsen.
Hayır.
Elif iyi misin?
Elif bir şey yok mu?
Su iç aşkım, su iç. Ya bak gördün mü Elif Sinem? Kız o kadar uğraştı yani.
Al şu çayı da. Al şu çayı da kendi odanıza. Yürüyün hadi boşaltın. Bekliyorum. Beş dakika sonra geleceğim.
Elif Sinem kaçak yolcu olarak devam edelim mi? Hı hı. Sadece şu tavşanı ver bana, onu götüreceğim. Sonra senin odan burada duracak, babanın haberi olmayacak, anlaştık mı? Şimdi ona bana ver. Ben geliyorum aşkım, tamam mı? Çaktırma sakın. Tamam, tamam boşalttık da tavşanı görmeyince inanır zaten. Hadi. Arabayı pembiş pembiş süsleyelim, babamıza kışkırtma olsun arkadaşlar. Şunların pembe olanlarını alalım. Hangisiydi başka? Hah, burada bir tane pembe var. Bir tane burada pembe var. Bir tane burada pembe var. Şu labubularla arabayı süsleyeceğiz arkadaşlar. Ay elime sığmadı. Ne kadar çok bu böyle. Elif Sinem. Arabayı bunlarla süsleyeceğiz ki araba Elif Sinem'in odası olduğu belli olsun. Hadi gidelim. Murat arabaya gelmemiştir. Nerede? Bakalım bakalım. Elif Sinem. Elif arabada mı hala? Şunlarla arabayı süsleyelim babası gelmeden. Elif. Uyudun mu kız arabada? Elif.
Elif aşkım aç aç bak ne yapacağız. Baban nerede?
Yalçın amcam gelin bahçeye gitti. Suları kapatacak.
Tamam harika, şimdi ona kışkırtma yapıyoruz. Arabayı senin odan gibi pes pembe süsleyeceğiz, tamam mı? Hadi al bakalım.
Benim en sevdiğim oyuncak.
Evet ver iki üç tane öne, iki üç tane, bir tane daha al.
Hayır
Şöyle bunları da öne takacağız, tamam mı baban gelmeden. Bunu buraya astım aşkım, bunu da buralara asalım mı, ne dersin? Şuralara asalım mı?
Olur.
Hadi asalım.
Asabilirsin.
Ay Elif yetişemedim, sen as anneciğim şunu da. Sen bunu buraya as.
Anne orada asılacak yerler yok.
Bir tane daha pembe varmış, bunu da buraya oturtuyoruz arkadaşlar.
Anne orada asılacak yerler yok.
Var var bak burada asılacak yer var. Bunu da buraya asalım. Hadi gel bakalım. Elif orada asacak yer yokmuş. Bunu da buraya astım. Bunu buraya astık.
Anne bu benim en sevdiğim oyuncağım.
Bunu da buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk. Standimiz de burada tam böyle ciciş kız arabası oldu.
Evet.
Elif Sinem'in odası oldu.
Arkalarım da böyle.
Şu Barbie yastıkları da arkaya dekoratif koy bakayım aşkım güzelce. Hadi bakayım. Öyle değil öyle değil. Yanına koy yanına.
Böyle dur.
Bakın burada da neler var.
Çok yer kaplıyor.
Aa, burada da yastıklar varmış.
Anne bak burada da yastıklar var.
Ay çok güzel oldu Elif Sinem. Harika oldu anneciğim.
Labubum da burada, labubumu da buraya.
Labubunu da şuraya koyalım. Ha, onu da oraya koyalım. Evet arkadaşlar tam Elif Sinem'in odası oldu.
Bakın.
Bakar mısınız? Burası, burası, burası. Her yer Elif Sinem'in odası oldu. Elif baban geliyor. Baban geliyor bekle. Bu da burada dursun şöyle. Çok güzel oldu.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Ben Ayşengül'e gitmiştim.
Ya çok güzel oldu. Hadi geç gidiyoruz hadi.
Ya bu ne bu lavuklar falan her tarafa atmışsınız ya.
Elif'in odası yaptık işte.
Hayır biz gideceğiz şimdi, boşaltın şu odayı.
Bak buralarda da var.
E, Elif Sinem bak buralarda da var. Gel bak bak arkadaki dekorasyonu gördün mü? Bak gel arkaya bak, arkası daha güzel oldu bak. Görüyor musun?
Güzel olmuş tamam neyse hadi.
Çok güzel oldu.
Tamam izin veriyorum hadi.
Böyle gezelim mi? Elif Sinem'in odasını gezdiriyor muyuz?
Olur gezelim. Hadi gezelim.
Hadi bakalım Elif Sinem, baban ikna oldu, süsleyince hoşuna gitti bak.
Hadi görüşürüz.
Evet.
Dur bekle bakayım arka tarafa. Murat bak görüyor musun? Orada cicili yastıkları, burada Barbie yastıkları, labubularımız falan
Kapı.
Yalnız şunu sökmemiz lazım.
muhteşem.
Ben orada ekranı göremem.
Ya ne işin?
Onu sökmemiz lazım.
Ya çok güzel oldu.
Hayır onu sökelim tamam.
Dokunma. Aa Egemen de gelmiş.
Hadi Egemen de gelecek.
Egemen anneciğim önde kral labubu oturuyor.
Tamam Egemen'in kucağına otursun o da.
Şapka takmış Elif Sinem, onu öyle kapatmış gördün mü? Hadi gidiyoruz o zaman.
Hadi gidelim.
Arabada yirmi dört saat başlasın. Elif'ciğim odana beni kabul ediyor musun?
Evet.
Hadi bakalım çekelim şunları. Elif Sinem'in yanına oturacağım. Bu da beni karşıladı böyle. Elif Sinem terliklerini de getirmiş arkadaşlar. Telefonu elinde. Tamamdır. Tam Elif Sinem. Klimayı açtık mı peki? Dur bakalım şuradan klimayı da açalım arkadaşlar. Sonuna kadar açtım klimayı aşkım. Tamamdır. Harika.
Anahtar nerede? Arabanın anahtarını alabilir miyim?
Artık klimalı bir odamız var. Çok beşlik. Harika Elif Sinem.
Ve benim en sevdiğim oyuncağım da artık benim odam. Düşünmüştüm acaba odama getirsem mi diye.
Baksana tam Elif'in odası gibi Barbie'li Barbie'li oldu Elif. Murat çok güzel oldu ya. Dokunma sakın ön taraftaki şeylere, tamam mı?
Arabanın anahtarını alayım bir önce.
Arabanın anahtarı bende değil, Egemen'de.
Ben de. Neden alayım?
Murat çok güzel olmamış mı? Bak Fenerbahçe'nin önüne pembiş bir oyuncak astık.
Anne bir şey diyeceğim. Benim en sevdiğimi buraya.
Ya şunu alalım sadece. Ben ekranı göremiyorum ama.
Tamam al onu oradan al. Stitch al. Stitch mi? Neydi onun adı Elif? Stitch değil mi?
Stitch.
Pembiş pembiş çok güzel oldu ama Elif Sinem. Bak baban ilk baş izin vermedi ama hoşuna gitti.
Tamam al hadi bunu başka bir yere atabilirsiniz.
Ne diyorsun?
Evet.
Bunu nereye koyalım? Bunu da buraya koyalım o zaman. Heh.
Ben sizi var ya ormanlara götüreceğim, böyle karanlık bir yerlere.
Tamamdır, gidiyoruz.
Sizi korkutayım diyorum.
Elif Sinem. Ya madem serinleyeceğiz, serin bir yerlere götür.
Tamam, ben seni bir yere götüreceğim.
Ormana götürüyor bizi baban. Evet hadi arkadaşlar gidiyoruz. Sürpriz bir yere götürüyoruz Elif Sinem'i. Mangal partisi varmış, oraya gidiyoruz şimdi.
Ya bunun ne işi var bizim ya arabamızda ya? Erkek adamın arabasında olur mu? Al şunu ya.
Ya dur, burası Elif'in odası şimdilik, bırak koy.
Hayır hayır istemiyorum ben bunu da alırım.
Ya oradan klima vuruyor, soğuk tutuyor, bırak. Elif Sinem su mataranı istemiyor, burada koyacak yer yok.
Evet.
Çok da güzel oldu bence.
Neyse şu dışarıya atayım da gelirken alırız. Ne diyorsun?
Bir dakika, sen yakışmadın bu şoför koltuğuna, ben geçeceğim.
Şu dışarıya atayım da diyorum, gelince alırız.
Bırak, yok gel. Hayır.
Anne Tesla alınca Tesla alacağız ya.
Ben geçiyorum aşkım. Onu pes pembe yapalım, tamam.
Orayı pespem yapacağız. Bütün lavabolarımı buraya koyacağım. O sonra Temu'dan bir sürü o mük olacak buraya yani.
Murat, direksiyon kılıfı, arabanın iç dizaynı, dış kaplaması komple pembe olacak.
Hepsi benim için. Yok, hepsi ben ayarlayacağım. İçini ben ayarlayacağım, dışını pembe.
Elif Sinem, Naz ablan gibi böyle taşlı şeyler alacak mısın?
Yok, taşlı almayacağım. Sade ve evet.
Pembe ve peluş mu olsun? <laughs> Şuna bak, Egemen'in karşısında sallanıyor. Egemen seninle aynı renk, bakar mısın oğlum? Çok güzel oldu. <laughs> Elif abin de odana konuk oldu bak.
Evet.
Egemen halinden memnun musun?
Değilim.
Değil misin? Neden? Tamam, karşındakini çıkar o zaman. Çıkar, biz burayı süsleyelim. Bura bizim alanımız ne de olsa, değil mi Elif'ciğim?
Evet.
Arkadaşlar baya baya akşam oldu, geziyoruz. Bakın dışarıya. Ay Elif bu ne?
Anne
Ya Elif sen bunu buraya mı astın ya? Korktum arkadaşlar, şuna bak. Kız bu labubunun kulakları niye bu kadar büyük?
işte.
Elif.
Onu Bodrum'dan aldım.
Elif her yer, gel gittiği yerden bir tane labubu alıyor. Oraya özgü.
Evet.
O Azerbaycan'a özgü, bu Bodrum'a özgü değil mi aşkım?
Bunlar Antalya'ya özgü.
Hangisi, şunlar mı?
Evet.
Bunlar Antalya'ya özgü. Kayseri'den ne aldık? Ha, Kayseri'ye kral labubu geldi değil mi?
Evet, Kayseri.
Evet işte bu. Arkadaşlar bu direkt en orijinali bu. Bu direkt yurt dışından geldi.
Bu direkt Pop Mart'tan geldi.
Çin'den geldi direkt.
Bu da arkadaşlar orijinal ama bunlar orijinal değil.
Bu direkt Pop Mart'tan geldi. Hatta şurada etiketi var değil mi? Bakar mısın? Burası kadife falan çok kaliteli.
Arkadaşlar bunlar orijinal değil çünkü Türkiye'de orijinal yok. Bulamıyoruz. Yoksa ben e,
Bir tek bu orijinal değil mi?
az kalsın hani az kalsın gideceğimiz ülkeyi söylüyordum.
Bakın.
Ama arkadaşlar yakında orijinal labubu alacağım. Bu da orijinal ama ben bir tane orijinal labubumun olmasını istiyorum.
Murat nereye gidiyoruz yurt dışına? Nereye gidiyoruz?
Önce
Son odası arkadaşlar gördüğünüz gibi burası oldu. Akşam oldu ve Elif Sinem burada klimayla birlikte uyumaya karar
Evet.
arkadaş, arkadaşlar bakın nereye götürüyorum.
verdi.
Şehirden çıktık şu anda.
Murat gerçi Elif Sinem baba şehirler arası yola girmiş.
Evet.
Anne biliyorum, kuzenlerimin e, kuzenlerimin villasına gidiyoruz. Orada hatta mangal partisi bile yapacaklar.
Murat parti varmış. Partiye gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Partilemeye gidiyoruz. Sonra Elif Sinem dönüşte ne yapalım biliyor musun? Babanla abin eve gitsin, biz burada uyuyacağız, tamam mı?
Evet.
Sabahlayalım mı arabada? Eğer bu videoya yorum gelirse arabada sabahlamaca videosu çekelim mi?
Evet.
Okullar da yok ne de olsa.
Evet.
Çakma işlik arkadaşlar. Eğer isterseniz yorumlara yazın, arabada sabahlamaca videosu çekeceğiz. Murat sen var mısın?
Olur.
Baban rahatına düşkün, o kesin pes edecek. Son çıkan kazanır ama. Egemen sen var mısın?
Tamam olur.
Nerede?
Arabada sabahlamaca yarışması.
Yok.
Ben yokum dedi Elif, şaşırmadım. Kanalımıza
Abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
hoşça kalın.